Hello, selam, merhabalar. Ben Doğa. beş çarpı beş isimli projemin yeni güncelleme videosuna hoş geldiniz. Neydi bu beş çarpı beş projesi? Hemen anlatayım. Bu projeyi ben uydurdum. elli tane üst başlık yaptım kozmetik ürünlerine yönelten. Bir tane uygulamam var. Küçük Kararlar isminde. O uygulamada bir çark var. O elli tane başlığı o çarka yazdım. Her ayın başında, gerçi burada birazcık biraz geç kaldım bu ay ama normalde her ayın başında çarkı beş kez çeviriyorum ve rastgele beş tane başlık seçiyorum. Daha sonra bu başlıklara uygun beş tane ürün seçiyorum. Şimdi bu ürünleri en az beş kez kullanmam gerekiyor bir sonraki güncellemeye kadar. Ama eğer istersem kendime daha yüksek bir hedef koyabiliyorum. on kez kullanacağım diyebiliyorum. İşte panını göreceğim, bitireceğim diyebiliyorum vesaire vesaire. Böyle. Biliyorum bu projeyi benimle birlikte yapan birkaç kişi daha var. Evet, birazcık geciktim. Ama geç olsun geç olmasın. <laughs> Neyse, hemen bir YouTube'sal şeyleri şey yapalım. Eğer videomu beğenirseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve anında videoları damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabım var. Takip ederseniz <laughs> çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Öncelikle tabii ki önceki güncellemelerden kalan ürünlerden başlayacağım. Bir tane ürünüm var ki yani projenin başından beri neredeyse benimle birlikte Ekim'in sonunda, yani Eylül ayının başında projeye dahil olmuş iki bin yirmi ikide. <laughs> Estee Lauder'ın kaş kalemi. Ben bunu bitirme hedefi koymuştum. Açıkçası kullanıyorum ama henüz bitirmeye çok da yakın değilim. Çok az ürün kalmış gibi görünüyor ama bitmiyor yani. Hala projede. Yani bu herhalde yani böyle öyle duracak projede. <laughs> Bir sonraki güncellemede de biteceğini zannetmiyorum. Ama sorun değil. Bunun başta kalem bir üründü. Dediğim gibi çok çok önceden beri projede öyle kalmaya devam ediyor. Duruyor öyle. Olsun. Bunun dışında önceden projede kalan Ocak başında projeye gelen bir ürünüm vardı. Krem bir ürün başlığında bu Jaya markasının ya da Ziyaca markasının ne bu? Parsley Anti-Wrinkle göz kremini seçmiştim ve bitirme hedefi koymuştum. Bunu bitirdim. Dolayısıyla projeden gidiyor. Kendisine güle güle diyoruz. Aslında böyle çok hani severek kullandığım bir üründü. Fakat Ankara'ya taşındıktan sonra fark ettim ki aslında nemlendirmesi benim için hiç yeterli değilmiş. O yüzden tekrar almayı düşünmüyorum. Ama çok kuru göz altlarınız yoksa sevebilirsiniz. Gayet uygun fiyatlı bir ürün.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Tam burada mikrofonumun şarjı bitmiş ve benim de bundan haberim yokmuş. O yüzden konuşmaya devam etmişim. O yüzden de seslendirmeyle devam edeceğim. Dolayısıyla ağzımla söylediklerim uymayacak ve çok psikopatça bir görüntü ortaya çıkacak.
Bence eğlenceli. <laughs> Gelelim bir önceki güncellemedeki başlıklarımıza. Birinci başlığımız en çok ürünü olan markadan bir üründü. Benim de en çok çeşitli ürününü denediğim marka Wet n Wild diye düşündüm ve Wet n Wild'ın bu blush lighter'ını seçmiştim. Bendeki rengi I Met Someone, beş kez kullanma hedefim vardı. Herhangi bir rengini kullandığımda bir kullanma sayıyordum ve bu ürünü beş kez, hatta çok daha fazla kullandım. İkinci başlığımız yedeği olan bir üründü. Aslında çok fazla ürün yedekleyen bir insan değilim. Ama bu fondöteni hem Revlon artık Türkiye'de satışta olmadığı için hem de çok sevdiğim için yedeklemiştim. Revlon'un Photo Ready Candid fondöteni. Bunu da beş kez kullanma hedefim vardı. Tabii ki beş kez kullandım. Hatta çok çok daha fazla kullandım. Bu da projeden gidiyor. Üçüncü başlığımız likit bir üründü. Likit bir ürün olarak da gerçekten en sevdiğim uygun fiyatlı likit ürünlerden bir tanesi olan Like'ın likit allığını seçmiştim. Bu likit allığın toplamda üç rengi var. Bende üç rengi de var. Sanırım bu Rose Dream olan benim en sevdiğim, daha doğrusu daha fazla makyajla kullanabildiğim, yani hemen hemen her türlü makyaja giden bir allık. Bunu da beş kez kullanma hedefim vardı. Bunu da beş kez kullandım. Hatta gene daha fazla kullandım. Bu da projeden gidiyor. Dördüncü başlığımız mini boy bir üründü. Mini boy bir ürün olarak Huda Beauty'nin Shameless isimli, ben de küçük boyu olan likit mat rujunu seçmiştim. Fakat evin içerisinde bulamadım ki şu anda seslendirme yaparken söyleyebilirim. Aslında çantamdaymış. <laughs> Neyse, onu da beş kez kullandım. O da projeden gidiyor. Beşinci başlığımız hayvan deneyi yapan markadan bir üründü. Onun için de Maybelline'in Tattoo Liner'larından Intense Green isimli olanı seçmiştim. Onu da bulamadım ki zaten ikisi yan yana çantamda duruyorlarmış. Ama neyse, resimlerini koyarım. Bunu da beş kez kullandım. Yani geçen güncellemede bütün ürünlere ben beş kez kullanma hedefi koymuştum. Ve bütün ürünleri beş kez kullandım. Zaten takip ediyorsanız fark etmişsinizdir. Çok uzun bir süre geçti bir önceki güncellemeden şimdiye kadar. Yani bütün ürünler gidiyor. Ve geliyoruz işin en eğlenceli kısmına, yani yeni başlıklar seçmeye. Her zamanki gibi Küçük Kararlar isimli uygulamamı kullanacağım. Buraları da hemen hızlı hızlı geçiyorum. Zaten başlıkları liste olarak yazarım.
Evet, ürünlerimi seçtim ve geldim. Birazcık şöyle kenara kaydım. Şuraya tabelayı koyacağım. Look at the tabela. Evet, birinci başlığımız en sevdiğim markadan bir üründü. Benim en sevdiğim marka biraz hüzünlü. Neden söyleyeyim? Benim en sevdiğim marka Urban Decay. Çok uzun süredir öyleydi fakat Türkiye'den çekildiler. Gerçekten maşallah dediğim. <laughs> Neyse ama bende birkaç tane ürünü var. Sonuçta en sevdiğim marka olduğu için de Urban Decay'den bir şey seçmek istedim ve bu gene en sevdiğim far paletlerimden bir tanesi. Hatta belki en sevdiğim far paletim Born to Run paleti Urban Decay'in.
Çok uzun süredir kullanmıyordum. Dedim ki bir projeye dahil edeyim en azından. Gerçekten inanılmaz güzel bir palet. Çok çok güzel bir palet. Öyle hani şahane, yani gördüğüm en iyi far formülasyonu değil belki ama renk hikayesi vesaire gerçekten çok seviyorum. Çok da bahsettim daha önce. Buna beş kez kullanma hedefi koyuyorum. Herhangi bir rengini kullandığımda onu bir kullanma sayacağım. Gerçekten ya çok güzel ya. Canım paletim. <laughs> İlk ürünümüz bu. İkinci başlığımız altın renkli bir üründü. Altın renkli bir üründe Wet n Wild'ın Honey Be Mine koleksiyonundaki bu highlighter'ı seçtim. Ee, aslında iki tane renk var. İkisi de hemen hemen altın rengi sayılabilir bence. <laughs> Neden olmasın? Biraz sarımsı ama şöyle bronz gibi de altın işte ya. <laughs> Honey money. Evet. Bunu da beş kez kullanacağım. beş kez kullanma hedefi koyuyorum. Çok güzel kokuyor bu arada. Yani tam bir bal kokusu diyemem ama aslında birazcık da ağır bir koku yalnız. Koku hassasiyetiniz varsa sevmeyebilirsiniz. Bu koleksiyonu hala ben raflarda görüyorum ve hep indirimli olarak görüyorum. Bence çok güzel bir e, koleksiyon olmuş ama bu eğer yani benden biraz daha açık tenliyseniz size çok koyu gelecektir diye tahmin ediyorum. Ona göre de şey yapın. Başka da bir rengi yok yani. Tek highlighter bu. Üçüncü başlığımız ışıltılı bir üründü. Işıltılı bir ürün için çok yakın zamanda birlikte denediğimiz Lovely markasının yeni koleksiyonundan bir ürün seçtim. Bu böyle Eye Topper paleti. Böyle işte farın üstüne pıt pıt yapmalık. Üç tane renkten oluşan bir palet. Aynı zamanda ben o videoda da aydınlatıcı olarak da kullanmıştım. Aydınlatıcı olarak da kullanabileceğimi düşünüyorum. Ve yani ışıltılıysa ışıltılı. Gayet güzel. Böyle Eye Topper. Bunu da bir kullanma sayacağım. <laughs> Yok tamam. Buna da beş kez kullanma hedefi koyuyorum. Gene aynı şekilde bu üçünden herhangi bir tanesini bir kez kullandığımda o bir kullanım sayılmış oluyor. Yani yeni aldığım için mi bilmiyorum. Böyle kullanmak istiyordum zaten. O yüzden yani bir şekilde projeye dahil edecektim galiba bu far paletini. Yani o koleksiyon videosunu da aşağıya koyarım. Genel olarak beğenmediniz <laughs> koleksiyonu. Bilmiyorum, ben bu far paletini beğendim. Koleksiyonu da genel olarak beğendim. Yani en azından şöyle çok başarılı ürünler değiller belki ve fiyatları yüksek, kesinlikle öyle. Ama değişik ürünler. Yani bilmiyorum ya, ben çok fazla ürün denediğim için belki böyle değişik şeyler gördüğüm zaman benim çok hoşuma gidiyor. Ve koleksiyon ürünlerini gerçekten çok seviyorum. Yani genel olarak koleksiyon seviyorum ben. O yüzden de böyle koleksiyon gördüğümü çıldırıyorum yani. Bunu, <laughs> bunu da çok sevdim. Ya bu far paletini sevdim. Neyse o videoyu bırakırım, oradan bakarsınız. Şimdi burada baştan mı anlatayım? Ha. Dördüncü başlığımız en sevdiğim ürünlerden biri idi. En sevdiğim ürünlerden biri senelerdir değişmedi. Pastel'in Daylong Lip Color serisinden yirmi numara.
Belki siz de biliyorsunuzdur. Bunun rengini değiştirdiler. Eskiden yirmi numara ki ben iki tane bitirdim ondan. Daha böyle bejimsi, daha kahverengi alt tonlu, birazcık daha soğuğa çalan bir renkti. Bu çok daha pembemsi olmuş. Ki yani benim için bir sakıncası yok. Ben gene de sevdim. Çok severek kullanıyorum ve videolarda gördüğünüz zaman da mutlaka altında soruyorsunuz siz de ne kullandın diye. Özellikle üstüne böyle pembe ışıltıları olan bir glossla kullanmayı çok çok seviyorum. Buna da beş kez kullanma hedefi koyacağım. Çünkü bitir, bitsin de istemiyorum yani. <laughs> Çok sevdiğim bir ürün. Bendeki mini boyu. Gördüğünüz gibi bu BİM'de satılıyordu. Keşke iki tane alsaymışım. Neyse. <laughs> Buna da beş kez kullanma hedefi koyuyorum. Ve son başlığımız hayvan deneyi yapmayan markadan bir üründü. Hayvan deneyi yapmayan ve en sevdiğim markalardan bir tanesi Revolution. O yüzden de bir Revolution ürün seçmek istedim. Aslında satılmayan bir ürün, bir koleksiyon ürünüydü ve kalktı o koleksiyon. Ama şöyle bir şey var ki ben çok uzun süredir kullanmıyorum. Revolution'ın bu Cheeky Blush Shot isimli krem, e, krem değil, likit allıklarından bendeki pink rengi. Böyle sallıyorsunuz. Yani açıkçası bunun rengi bana birazcık, şurama swatchlayayım ki gözüksün, açık geldi. Benim tenimde çok fazla gözükmedi. Ama gene de kullanmak istiyorum. Yani böyle ürünlerin yapısı pudralara göre çok daha çabuk bozulduğu için en azından kullanayım istiyorum. Ben de koleksiyon zamanında almamıştım bunu. Çok geç aldım hani. Koleksiyon kalkmak üzereyken bunlar indirime girdiğinde almıştım. Yaza daha uygun bir ürün ama gene de bu mevsimde de ben kullanacak bir yer bulurum diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi böyle çok işte gene bu sheer'ın karşılığını bulamıyorum. Hani böyle tam opak değil, tam kapatıcı değil böyle. Hafif şeffafımsı bir, saydamımsı bir e, yapısı var. O yüzden kullanması gayet kolay. Ve bu da son ürünümüz. Evet. <laughs> Bu ayın da ürünlerini, başlıklarını seçmiş olduk. Tabii ki de sizin güncellemelerinizi mutlaka bekliyorum. Zaten böyle önceki güncellemelerde yorumlara yazmıştınız. Böyle merak ettiğim birkaç tane ürün var. Bayağı kullanması zordu. Ne yaptınız onları? Onları <laughs> çok merak ediyorum. Aynı zamanda yani eğer önceden yapmadıysanız ve şimdi başlamak isterseniz tabii ki bu ayda direkt olarak başlayabilirsiniz. Ben zaten başlıkları seçtim. Tek yapmanız gereken o başlıklara uygun ürünler seçmek kendi koleksiyonunuzdan ve hedeflerinizi belirlemek. Ve bitirdim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.